Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir cheesecake hazırlayacağız. Tam kıvamında, e, kremsi kıvamıyla harika bir meyve sosu hazırladım. Üzerine de hayatınızda yapacağınız en güzel cheesecake'lerden biri olacak. Buna emin olabilirsiniz. Sizleri fazla bekletmeden dilerseniz hemen püf noktalarıyla yapılışına geçelim. Alt tabanım için iki yüz gram çekilmiş bisküvim var. Görüyorsunuz, un haline getirdim. Burada burçak bisküvi veya normal klasik, e, petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. yüz gram eritilmiş tereyağımı üzerine ekledim ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. İsterseniz elinizde de karıştırabilirsiniz. İyice karıştığına emin olduktan sonra içini yağladığım, daha sonra da pişirme kağıdıyla, e, kapladığım yirmi altı santimlik kelepçeli kalıbıma bu harcı düzgün bir şekilde boşaltıyorum. Daha sonra üzerine bardak yardımıyla böyle sıkıştırarak düzeltiyorum. E, tamamen sıkıştığına emin olmalısınız. Gevşek bırakmayın. Tamamen alt zemini düzelttikten sonra ısıttığım yüz seksen dereceli alt üst ayar fırınımda yaklaşık, e, şöyle sekiz on dakika kadar pişirmeye bırakacağım. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Dediğim gibi sekiz on dakika pişecek. Ben o esnada beyaz kısmı için üç adet yumurtamı karıştırma kabıma aldım. Yarım çay bardağı sütümü, yani elli mililitre sütümü, iki yüz mililitre yani bir kutu kremamı, yüz mililitre sıvı yağım yani yarım bardak sıvı yağımı, bir bardak yani iki yüz gram şekerimi de içerisine dahil ettim. En son bir paket vanilyamı da aktardım ve bir miktar mikserle, e, karışım, e, homojen oluncaya kadar karıştırıyorum. Burada sıralama aslında hiç önemli değil. E, ben gelişigüzel bir şekilde malzemeleri ekledim. E, burada bir çırpıcı, el çırpıcısı da kullanabilirsiniz. Mecburi değil mikser kullanmak. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra beş yüz gram, e, yağlı kuark kullanıyorum ve beş yüz gram da yağsız kuark aktaracağım şimdi içerisine. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarım, sizler de beş yüz gram, e, tuzsuz süzme yoğurt ve beş yüz gram da labne kullanabilirsiniz. Yani bunlar alternatif malzemeler ama dediğim gibi benim gibi yurt dışında veya Almanya'da yaşayanlar beş yüz gram, e, yüzde kırk yağlı kuark, beş yüz gram da yağsız kuark kullanabilirler. Bu şekilde kullandım ben ama, e, Türkiye içinde malzeme listesini vermiş oldum bunların yerine.
Şimdi hepsini birden homojen olana kadar tekrar çırptım. En son yarım bardaktan şöyle bir parmak fazla nişastamı ilave ediyorum. Şimdi bunun içerisinde nişastadan hariç bir pakette yani otuz yedi gramda vanilyalı puding tozu var. Almanya'daki pudingler şekersiz olduğu için burada sadece bir paketini yani otuz yedi gramını vanilyalı puding kullandım. Ama Türkiye'de yaşayan sevgili takipçilerim siz, e, puding kullanmayın derim. Burada verdiğim miktarda yani yarım su bardağından bir parmak fazla olacak şekilde nişasta kullanın. Yani hepsi toplamda seksen beş gram nişasta olmuş oldu. Ben sadece otuz yedi gramını vanilyalı puding tozu kullandım. Ee, burada tercih size kalmış. Şimdi, e, sekiz on dakika kadar pişirmiştim daha önce alt kısmını ve soğudu. Alt kısmı soğudu. Soğuyan alt kısmın üstüne hazırladığım cheesecake karışımını boşalttım ve tekrardan fırınımı yüz yetmiş beş dereceye indirdim. Bu şekilde elli elli beş dakika kadar fırınınızın pişirme derecesine göre, e, süre uzayıp kısalabilir. Sadece şu, şuna dikkat etmelisiniz. Ortası sallandığında ve kenarları pişmiş olduğunda mutlaka fırınınızdan alın. Ortası tam pişmesin. Meyve sosumu hazırlıyorum. Burada, e, üç yüz gram kadar, e, dondurulmuş, e, frambuaz kullandım. Farklı meyve de kullanabilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı, iki tepeleme yemek kaşığı şekerimi ekledim ve şöyle bir miktar pişiriyorum. Frambuazlar kendini salıp, e, sulanıncaya kadar. Bir yandan da şöyle bir miktar karıştırabilirsiniz. Bakın nasıl reçel kıvamına geldi. Zaten bu işlem çok kısa sürüyor. Çok fazla uzun süren bir işlem değil. Kısa sürede bu hale geliyor zaten. E, şeker ve frambuaz bir miktar pişirdikten sonra bir dolu yemek kaşığı nişasta ve bir çay bardağı yani yüz mililitre suyumu karıştırıyorum. Burada, e, yarım çay bardağı su kullandım ve yavaş yavaş boşaltıyorum. Bakın bir yandan da karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alınca, e, tekrar yarım çay bardağı yani elli mililitre daha su ilave ettim. Ki, e, kıvamına dönsün, kıvama gelsin diye yarım çay bardağı daha su ilave ettim. Toplamda bir çay bardağı suya bir yemek kaşığı nişasta kullanmış oldum. Bir miktar kaynadıktan sonra hemen tel süzgecin içerisinden bu sosu geçiriyorum. Tabii ki frambuazların çekirdekleri süzgecin üzerinde kalıyor ve, e, güzel bir sos elde etmiş oluyoruz bu şekilde.
Dilerseniz çilek kullanabilirsiniz, e, böğürtlen kullanabilirsiniz, karışık orman meyvesi kullanabilirsiniz. Kırmızı bir meyve kullanırsanız gerçekten güzel olacaktır. Limonlu da deneyebilirsiniz. Her çeşit meyve sosu inanın bu cheesecake'e çok yakışacaktır. Çünkü cheesecake başlı başına süper bir cheesecake oluyor. Yani gerçekten çok kıvamlı, çok kaliteli bir cheesecake oluyor. Sosumu bir gün sonra hazırladım arkadaşlar. Yani, e, bir gece önceden cheesecake'imi pişirdim. Odasında soğuttum ve buzdolabına kaldırdım. Ertesi gün sosumu pişirdim. Şimdi bir güzel sosumu her yerine yayıyorum ve tekrar buzdolabına kaldırıp şöyle bir saat kadar daha dinlendireceğim. Daha sonra, e, cheesecake'imiz, e, servise hazır hale gelecek. Sosun kıvamından ne kadar güzel olduğu belli. Şimdi bu şekilde cheesecake'imi buzdolabıma kaldırıyorum ve şöyle bir, bir buçuk saat kadar dinlenmeye alıyorum. Evet, şimdi cheesecake'im bir, bir buçuk saat sonra servise hazır hale geldi. Bakın kenarlarına pişirme kağıdı, e, serdiğim için, pişirme kağıdı olduğu için gayet, e, muntazam bir şekilde, e, kalıba yapışmadan rahat bir şekilde çıkardım. Görüntü olarak da gayet güzel. Hemen bir aparatla dilimlerin şeklini çıkardım bile. Bunu kullanmaya mecbur değilsiniz tabii ki. Ben eşit bir şekilde kesebilmek için bu aparatı kullandım. Şimdi dikkatli bir şekilde cheesecake'imi sunum yapmak için dilimliyorum. Bu cheesecake'i inanın denedikten sonra bana çok fazla hak vereceksiniz. Çünkü gerçekten, e, hayatınızda yediğiniz en güzel cheesecake'lerden biri olacak. Çünkü gerçekten kıvamı çok iyi oluyor. Zaten tadı muhteşem. O yüzden gönül rahatlığıyla tarifimi, e, denemenizi tavsiye ediyorum. Ölçüler tamdır. E, lezzeti zaten inanılmaz güzel. Üzerinde bir miktar süslüyorum. Süslemeden olmaz <laughs> diyorum. Benim için gerçekten görsellik çok önemli. Tadı ne kadar önemliyse görseli de o kadar önemli. Üzerini süsledikten sonra hemen servise hazır hale getireceğiz. Burada yarısını fıstıkladım, yarısını sade yaptım. Çünkü eşim ve çocuklarım, e, çok böyle fıstıklı sevmiyorlar. O yüzden bir kısmını böyle, e, boş olarak bıraktım.
Sizce de görüntüsü şahane değil mi? Gerçekten bayılıyorum böyle pastaları süslemeye. İnanın bayılıyorum. Bilmiyorum sizler de bayılıyor musunuz ama ben gerçekten, e, yapmaktan zevk aldığım kadar süslemekten de çok zevk alıyorum. Şimdi hemen dilimleri çıkardım ve görüyorsunuz, e, hazırlardan hiçbir farkı yok. İnanın hazırlardan çok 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 daha lezzetli. Bu şekilde sizler de yapıp misafirlerinize gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Dediğim gibi fırından alırken ortasının sallanması çok önemli. Kenarlar pişmiş, orta kısmı hafif sallandığında cheesecake'iniz pişmiş demektir. Hiç endişeniz olmasın. Zaten soğudukça ortası da sertleşiyor. Evet, bugün de geldik bir videonun daha sonuna. E, yorumlarınızı, önerilerinizi, tavsiyelerinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni tariflerde tekrar birlikte olmak dileğiyle. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.